Turn up, turn up the bass.
Merhaba Meltem Goddess oyun takipçilerim. Bu videoda sizlerle hazine level ve arıtmaların nasıl olması gerektiğini ve yanlış bastığınız hazine level ve arıtmaları nasıl değiştirebileceğinizi anlatacağım. Başlamadan önce, bu tarz videoların devamı için, kanalıma abone olup, videoma beğeni atmayı unutmayın. Mantık şu, şimdiye kadar çoğu kişinin yaptığı hata, savaşa çıkan bizden bağımsız olan kahramanımıza, yüksek hazine leveli vermek. Savaşa çıkan, savaşlarda ilk ve en kolay ölen kahraman.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Savaşta ilk canı azalacak kahraman olduğu için, defansı yüksek olması şart ki daha fazla hayatta kalıp rakibe daha çok hasar verebilelim. Bu yüzden, öncelik sırasıyla, altıncı dayanıklılık veren hazine, üçüncü atlat veren hazine ve ikinci kaç veren hazinemizin levelini, diğerlerinden daha yüksek tutmamız gerek. Endo kahramanımızdan da almamız gereken, üç adet, hazine levellerimiz var. Endo'daki bu üç hazinenin levellerini de alıyoruz. Endo atak kahramanıdır, kendinden defansı düşük olduğu için, bu hazineler yerine, başka hazinelere vermek daha mantıklıdır. Exo'dan da, bu üç hazinenin levellerini alıyoruz. Aynı şekilde Exo'da defans kahramanı olduğu için atak ve destekleyici özellik veren hazine levellerini başka hazinelere taşımamız gerekir. Şimdiye kadar çıkardığımız tüm hazine levellerini Exo'da önem sırasına göre dayanıklılık, atlat ve kaç hazinesine, Endo'da ise önem sırasına göre beşinci ölümcül hazinesi, kritik ve sonra diğer dördüncü ölümcül hazinesine aktarıyoruz. Sizden, son olarak, az önce çıkarttığımız hazine levellerini, otuz beş level kadar getirip, bundan sonra daha fazla arttırmamanızı isteyeceğim. Zaten daha fazla arttırırsanız yaptığımız şeyin hiçbir anlamı kalmaz, bu söylediğim değer, o hazineler için, yeterli. Ve bundan sonra, size az önce anlattığım, exo ve Endo'daki daha önemli olan hazinelere basın, yüz yirmi level son zaten. Bir sonraki videomda, hazine rafine ve düzeltmelerini anlatacağım. Görüşmek üzere, aklınıza takılan soruları yorum kısmına bırakın, cevaplarım.